Ben geleceğim hocam.
Evet, son dönemlerde popüler bir hastalık olan insülin direnci maalesef giderek artmaktadır. Pandemi süreciyle birlikte de evde tükettiğimiz besinlere oranla beslenme alışkanlıklarımızın değişmesiyle birlikte insülin direnci birçok bireyde rastlanmaktadır. Ve tedavi edilemezse tip bir diyabet ve tip iki diyabete kadar sebebiyet verebilen bir hastalıktır. Nedir bu insülin direnci? Normalde vücudumuz yediğimiz besinlere göre pankreas tarafından bir insülin hormonu salgılar. Bu insülin hormonuyla birlikte kan şekeri seviyemiz düşer ve şekerimiz regüle olur. Ama insülin direnci geliştiğinde bireylerde besinlere karşı salgılanan insülin ile hücre glikozu hücre içerisine giremez ve glikoz kan şekerimizi yükseltir. Bu da bizim insülin direnci oluşturmamıza sebebiyet verir. Daha sonrasında bu da bizi polikistik over kadınlarda özellikle bel çevresinde bir yağlanma ve göbek bölgesinde bir artış, daha sonrasında kardiyovasküler hastalıklar konusunda bir risk ve karaciğer yağlanması olarak görülmektedir. İnsülin direnci mutlaka ara öğün yaparak, daha sağlıklı ve doğal karbonhidratlara yönelerek, yani meyve grubu tüketerek, ekstradan rafine şeker içeren, beyaz şeker içeren hiçbir şey kullanmayarak, beyaz un kullanmayarak, bunların yerine kompleks karbonhidratlara ağırlık vererek düzeltilebilir. Birey eğer sabahtan akşama kadar aç kalıyorsa, zaten genetik yatkınlığında bir şeker rahatsızlığı annede babada varsa, mutlaka onda da yavaş yavaş bir insülin direnci oluşmaya başlıyor. Eğer egzersiz yapmıyorsa, diyetine önem göstermiyorsa, ara öğün hiçbir şekilde yapmıyorsa, bu bizim insülin direncimizin oluşmasına katkı sağlıyor. Bunu da biz ara öğün yaparak, egzersizimize önem göstererek, su tüketimimize önem vererek, egzersiz ve diyetle birlikte zaten çözüme ulaştırmış oluyoruz. İnsülin direnci bireylerin yaşam kalitesini etkiliyor. Gün içerisindeki bu ani şeker düşüklükleri ve yükseklikleri sizin daha böyle mutsuz olmanıza, ani sinirlenmenize kadar sebebiyet verebiliyor. E, mutlaka geri dönüşümlü bir şey olduğu için ilerisi olmadan, şeker hastalığına dönüşmeden e, biz de e, insülin direncine katkı sağlayarak size uygun beslenmeyle birlikte bir çözüm buluyoruz. Pandemi sürecinde karbonhidrat ağırlıklı beslenmek en büyük, en büyük sebeplerinden bir tanesi. Mutlaka pandemi sürecini birazcık da geriye alarak duygu durumumuzu düzeltmek için pasta, börek, tatlı, şeker, çikolata gibi şeylere yönelmeden daha sağlıklı şeylerle geçiştirebiliriz. Bu da bize katkı sağlayacaktır. İnsülin direnci tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıktır.
Size gelen yok mu?